Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. Bizim A yüz bir on dört Ağustos'un ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve gerçek ilk ve tek erken çekim aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel büyük bir aile olduk. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Lütfen e, abone olarak, yorum yazarak, videolarımızı beğenerek bizlere destek olun. E, desteklerinize ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım neler geliyormuş A yüz bire. Hepinize keyifli seyirler.
Şöyle bak, gelecek haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden A yüz bire şöyle çok güzel saklama kapları gelmiş. Bunları ilk defa görüyorum. Çok tatlılar. En sev üçlü.
Üçlü.
En sevdiğim renk. Şöyle kim çıkardıysa bunu çıkarmış. Ben de şöyle göstereyim size detaylıca. Bunların farklı renkleri de var. Fiyatı neydi bunun?
yetmiş.
yetmiş T L'de bir fiyatı var. Şöyle bir tanesini açayım da göstereyim ya içini. Ama nasıl açılıyor ki bu? Heh, şöyle. Kolaymış ya. Ben de zor zannettim. Bak şimdi böyle kapattım. Bir de şunlar var. Bak şöyle. Şu renkliler var. Ölçü, ölçekleri var mı bunun?
Bakayım.
Yok.
Dur, arkasında bir etiket var ama. Yok yok. Hayır.
Heh. Tamam, onu göster. Fiyatını zaten söyledik, yetmiş lira. Biz her seferinde her şeyin fiyatını söylüyoruz. Ayrıca onu da belirtelim. Şöyle. Bak çok da güzelmiş ha bu kaplar. Hmm.
Şunlar ne? Onu tut.
Hı. Bak onlar da yeni bence.
Bunlar da değil mi? Evet.
Evet. Bak bak şurada. Şöyle bir rengi daha var. Şunların takımla. Bak takım gördün mü?
Ters tutuyorsun.
Ters mi tutuyorum? Ha böyle. Bunların fiyatlarını da söyleriz size.
Aynı.
Aynı mı?
Hı hı.
Dur dur, şurada da bir şey var. Bak. Şu rengi de var. Bir saniye. Heh. Şu. Çok tatlılar bak. Fiyatlar aynı. Bak şöyle A yüz bire şöyle pikeler de geliyor. Çift kişilik arkadaşlar. Çok güzel. Gold marka. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünleri yani. üç yüz liraymış bunun fiyatı. Rengine bayıldım.
yüz seksene iki yüz yirmi ölçüsü de. yüzde yetmiş pamuk yazıyor. yüzde otuz da polyestermiş.
Tabii içeriğini de söyleyelim de siz ona göre hareket edersiniz.
Tamam, onun bir resmini çekelim. Diğer rengini gösterelim.
Şöyle arkadaşlar şu rengi de var pikelerin. Ee, az önce gösterdik zaten lila gibi. Bu da gri. İki renk geliyor. Bunlar gelecek haftanın ürünleri.
üç yüz T L.
Fiyatı da üç yüz. Evet. Şöyle.
Bu da bak şöyle.
Pierre Cardin'in yastığı.
Bunlar da iki yüz T L'ymiş arkadaşlar. elliye yetmiş. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bak şunları da size erkenden bulduk.
iki yüz lira.
iki yüz lira. Bunlar da yeni ürünlerden. İngiliz Shum'un blender'ı var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bin sekiz yüz watt. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı sekiz yüz elli T L'ymiş. Sinbo'nun Türk kahve makinesi var arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden bin lira.
Hı hı.
Ee, bu da bak vantilatör de gelecek arkadaşlar. Bunun fiyatı da iki bin altı yüz lira.
Kiwi'nin iki bin altı yüz lira.
Arkadaşlar e, Keramika'nın e, şeyleri geliyor. Kulplu fincanlar geliyor ikili. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. E, bunlar da gelmiş erkenden. Gelecek haftanın ürünü. Fiyatı yüz elli beş T L. iki adet şöyle. Çok da şıkmış, güzel. Ee, şöyle güzel bir ürün. Desenleri falan çok hoşuma gitti. Dur şöyle sapından mı tutayım? Yok.
Yo böyle böyle o iyi.
Sapı görünüyor. Arkadaşlar bunları da e, sizler için erkenden bulduk. Bunların farklı e, renkleri de var böyle bak. Az önce gösterdiğimizden bu farklı. Şöyle sarı e, kulplu. Bak bunlar daha hoşuma gitti benim, değil mi? Renk olarak daha güzel.
Ben de daha çok beğendim.
Daha canlı duruyor. Böyle iki renk geliyor arkadaşlar.
Keramika'nın.
Ha, iki adet kulplu. Böyle kulpları da bu şekilde. yüz elli beşti değil mi fiyatı?
Hı hı.
Ha, fiyatını da söylemiştik zaten.
Aynen şöyle göstereyim.
Şöyle bak <clears throat> yağ süzgeci de geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden otuz T L bir fiyatı var. Bak değişik bir şey. Şöyle süzgeci var. Arkadaşlar termosilikat. Şöyle cam bunun bir ürünü. Kaç milim bu?
Bilmiyorum, görünmüyor.
Heh, büyüklüğü böyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak kaç para fiyatı?
seksen dokuz T L.
seksen dokuz T L. Bak çok da güzel. Cam. Şurası da bambu kapaklı. Arkadaşlar gelecek haftanın ürünleri, gelecek hafta gelecek ürünlerden rendeli karıştırma saklama kabıymış. Şöyle güzel, hem rendesi var. Şöyle bir açayım, göstereyim size. Şöyle bak aynı zamanda kapağı da var. Şu rendeyi çıkartınca o kapağı da takabiliyorsunuz.
beş litre.
beş litre. Şimdi ona bakacaktım kaç litre diye de.
Hı hı.
Ha, iyi, sen benden önce gördün.
Bir de şunu gösterelim, şu rengini.
Tamam. Bak şöyle bir rengi daha var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Çok şık ürünler. Şöyle rendeli olması da güzel. Avantajlı. Hem saklama kabı yerine. Arkadaşlar e, saklama kapları altı adet var. Harika, bayıldım şunlara. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle sizlerle paylaşalım. Fiyatı doksan dokuz T L.
doksan dokuz.
Bak şeyleri de vardır bunun. Şurada yazıyor zaten.
Bak şöyle.
Aynen. Ölçülerini de çekmiş olayım.
Ölçülerini de çek, çektik. Gayet de güzel. Çok güzel.
Bak otuz dokuzmuş bunlar da.
Renklerine bayıldım.
Pipetli bardak var.
Bardak.
Güzel.
Hmm, şöyle şu an e, iki renk gelmiş. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri.
Aynen öyle.
Bak erkenden gelmiş. Şöyle bir de çok güzel bir yağdanlık var. Buna bir bakalım mı?
Metal kapaklı borosilikat cam yağlık sekiz yüz mililitre yüz doksan dokuz.
Ay, çok tatlı. Tam böyle mutfaklara ne güzel yakışır. Çok güzel.
Modeli çok şirin.
Şurası metal kapak. Şöyle saklama kaplarını da bulduk arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim size şimdi. Bakayım çıkartabilirsem. Fiyatı ne?
seksen dokuz T L.
Hmm, tamam. Bir dakika. Çıkartabileceğim mi? Çok Oy, çıkmıyor. Çok sıkışık. Şöyle gösteriyorum size zaten. Çıkartmama da gerek yok. Bak şöyle. Bir de onun şöyle kapağı var. İki renk geliyor bak.
Hı hı.
Şöyle ben size göstereyim. Şu alttakiyle aynı zaten. Ölçüleri de üç nokta altı. Saklama kabı diye geçiyor. Trend.
Hı hı.
Şöyle bir tane bu. Bir de şöyle pembe kapaklı.
Aynen böyle iki farklı çeşit var.
İki farklı çeşit var.
Ee, şunları da söyleyelim. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Tamam.
Üçlü saklama kapları.
Tamam, onları da sen göster. Ben bunları yerine koyayım.
Bager markasına ait. üç tane altı yüz mililitre bir tanesinin boyutu. Fiyatı da otuz dokuz buçuk T L'ymiş. Bir tane şöyle beyaz kapaklı var. Aa, bu şey, bu da aynı fiyat bu arada otuz dokuz buçuk ama bunun boyutu farklı ve kare şeklinde. beş yüz mililitre.
Hmm. Bakayım başka arkada bir şey var mı? Yok. Biri kare, biri dikdörtgen şeklinde.
Aynen, ikisinin de fiyatı aynı. beş yüz ve altı yüz mililitre ölçüleri de böyle.
Hmm, çok tatlılar. Bunları da bulduk. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da böyle saklama kabı. Erkenden bulduk. Ölçülerine bir bakalım. Ne kadar bu? Love'ın.
üç yüz seksen C C'ymiş.
üç yüz seksen C C. Fiyatı da otuz dokuz T L.
Hı hı.
Bak şahane. Bunlar da yeni gelecek ürün geçiyor. Hem de şey rende. Yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden on dokuz santim ayaklı cam meyvelik de geliyor. Fiyatı neydi?
yüz yirmi dokuz.
Tamam, yüz yirmi dokuz T L. Zaten on dokuz santim. Onu da söyledim. Şöyle
Hı.
açığa tutalım da.
Gösterelim. Bunlar da tanesi yirmi beş lira. Şunlar pardon.
Şunlara bakalım. Bu da üçlü.
Üçlü mü o? Hı hı.
Üçlü. Şöyle güzel.
iki yüz elli mililitreymiş bir tanesinin ölçüsü.
Hı. Tamam. Bir de şunlar var. Şu ne kadar, kaç?
üç yüz mililitre. Yine üç tane var.
Bunun fiyatı da mı aynı?
Aynı, hepsi yirmi beş.
Bunlar da şu kare şeklinde. Bu dikdörtgen şeklinde. Güzelmiş ama ha. Baksana. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle e, birisi diş fırçalı, diş macunu koymaya şu. Şunlar da e, makyaj fırçası falan koymaya. Bunların fiyatları da yirmi iki buçuk lira. Şöyle. Güzel ama değil mi?
Aynen, çok güzelmiş.
Böyle kut şeyle. Şöyle açıp bakalım.
Şöyle. Ee, çöp kovaları da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Böyle. Kaç litreydi bu?
Ee, altı litre, fiyatı da altmış T L.
Ha, altmış T L. altı litre. Fiyatı da altmış T L. Ben çıkartamadım.
Çıkmıyor mu? Ve arkasındakini denesek.
Dur. Bir de onu deneyeyim. O kadar sıkışmış ki.
İçindeki. Bunları çıkartmak böyle oluyor var ya, çok zor. Plastik ürünler hep böyle birbirine. Bir de ben deneyeyim, dur bakayım.
Üstüne ürün sizler için de şöyle gösterdik. Gayet güzel bir ürün. altı litre miydi bu?
Aynen. Şunu alalım mı? Yola doğru tutsak daha güzel duracak.
Hmm.
Arkası biraz kalabalık duruyor.
Zorla böyle <laughs> çıkarttık.
Çıkarttık değil mi?
Çok iç içeydi.
Dur biraz uzaklaştıralım. Hah.
Şöyle.
Şöyle. Biraz daha aşağı koyar mısın? Aşağı. Evet. Çünkü üstü görünmüyor. Pek anlaşılmıyor. Ta- kapağı da böyle.
Hmm, güzelmiş.
İki farklı renk. Aa, arkadaki rengine bak.
Allah süpermiş be arkadakiler.
<laughs>
Bak. Şunları bir göstereyim bakayım. Şöyle.
Hani en kötü rengini gösterdin ya.
Tamam, en güzelini göstereyim. Dur.
Ya kırmızıyı göster ya yeşili göster bence.
Tamam tamam dur. Ben şunu göstereceğim, şu kırmızıyı. Ben kırmızı rengini severim.
Bunlar e, standlı mutfak servis seti diye geçiyor.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Sizler için erkenden bulduk. Bak şöyle.
Şimdi şöyle koyayım.
Göstereyim şöyle modellerini. Bak dur. Daha neler var burada neler. Dur. beş, altı. Allah'ım göster göster bitmiyor.
Kaç parça bu?
Maşallah. Dur dur. Daha var. Bir dakika. Şu standıyla birlikte çıkartayım.
Hı.
Heh. Bak şöyle. İçine koyayım.
Koy koy.
Şöyle bak.
Ay çok güzelmiş anne.
Vallahi güzelmiş bu ha. Kaçırılmaz bak şöyle. Gayet de şu rengini de göstereyim size. Bizim A yüz bire bunlar erkenden gelmiş. Ürünleri şöyle göstereyim ben şimdi. Şöyle.
Silikon mutfak servis seti.
Ay. Bak. Bayıldım vallahi bunlara. Bak şöyle.
Ay çok güzel ama renkleri falan da çok hoş. Baksana şu rengi de çok güzel.
Renkleri çok güzel. Şöyle koyayım da. Bak.
Şöyle fırçası var, maşası var, mikser çırpıcısı var.
Hepsi takım bak ne kadar güzel. Şöyle. Bir de pembe rengi var. Onu da size göstereyim. Bir de grisi var. Hepsini göstereceğim size.
Zaten dört rengi var. Hepsi de buraya erken gelmiş.
Evet evet.
Ay dur. Heh.
Dur.
<laughs>
İçindekini de göstereyim de. Şöyle.
Tuttum.
Şöyle bak. Pembesi de güzelmiş. Bak.
Çok güzel soft bir rengi var.
Aa, bayıldım vallahi buna. Bu daha güzel. Şöyle sade bir renk.
Şöyle siyah ve ya da koyu gri diyebileceğimiz bir renk var. Onu da göstereyim son olarak. Bu renge de bayıldım.
Evet, onu da bir gösterelim.
Siz almak isterseniz hangisini tercih edersiniz?
Şöyle.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Ben olsam şu yeşil gibi olanı tercih ederim. Ya da pembe de güzel. Kırmızı da güzel ama bence en güzeli yeşil.
Yeşil de hepsi birbirinden güzel.
Ben kararsız kaldım. Kırmızıyı da alabilirim. Kırmızıyı da seviyorum. Bak şu renk de güzel. Bu gri de güzel.
Evet, mutfaklara falan daha çok uyumlu olur bu.
Mesela mutfak dolapları genelde böyle gri gibi, beyaz gibi.
Hı hı.
Bu her yere uyar.
Ya da siyah olanlara, beyaz olanlara hepsine uyar. Erkenden bulduk sizler için. Mesela Lav'ın şu bardakları var uzun.
otuz liraymış bunların fiyatı. Sizler için öğrendik.
Bunun başka rengi de var biliyor musun?
Var var. Dur onlara da bakalım.
Dur.
Yeşil.
Şöyle yeşili var.
Başka
Mavisi var. Dur bir dakika. Başka yok.
Başka yok.
Aa.
İki rengi var. Bak şöyle.
Şöyle. Bu kaç mililitreymiş? dört yüz cc'ymiş.
Ama çok güzel bak.
otuz lira. Nereden? Detoks sürahileri kırk beş lira, iki bin mililitreymiş.
Ne güzelmiş bunlar. Baksana. Şöyle farklı renkte olanlar da var. Bak renkleri nasıl birbirine uyumlu.
Çok güzel.
Şöyle bir sarı gelmiş. Bir de yeşil, bir de mavi.
Bir de gri. Ay.
Dur.
<laughs> Mavi mavi.
Bakayım.
Ben gri sandım da maviymiş.
Maviymiş. Ama ne güzeller baksana.
Detoks mataralarıymış bunlar da.
Hı hı.
Yeni.
Çok güzel Lav'ın bir ürünü var şöyle. yüz doksan mı bu?
yüz doksan beş cc.
otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunu da böyle erkenden bulduk. Çok güzel bir kase bak. Maviş maviş.
Bak bunu gösterelim.
on dokuz. Hı hı. Aa, bu da çok güzel. Bakalım C C'sine şöyle.
üç yüz, o üç yüz seksen.
üç yüz seksen C C. Küçücük yazmışlar, görünmüyordu.
Kapaklı Lav'ın.
Şöyle kapaklı. Bak cam. Şöyle camdan, kapağı da plastik.
kırk dokuz T L bu.
Bu da kırk dokuz T L.
Hı hı.
Çok güzeller ama.
Bunu da erkenden bulduk.
Şöyle Lav'ın bir bardağı da gelecek arkadaşlar. Şöyle mavi. üç yüz yirmi beş C C. Bunun fiyatı da kırk dokuz liraymış.
otuz dokuz.
Ay otuz dokuz liraymış. Çok güzel ama. Şöyle değişik bir bardak. Hmm, bu da yeni gelecek ürünlerden değil mi?
Hı hı.
Güzel güzel.
Diğer bardağa bakalım.
Bir de şuna bakalım. Bakayım bunun C C'si ne kadar, karanlık da bura göremiyorum. üç yüz kırk C C bu da. Bunun fiyatı da kırk dokuzdu değil mi?
Hı hı.
Bu da kırk dokuz lira. on lira bir farkı var. Şu otuz dokuz, bu kırk dokuz. Mama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunların e, farklı renklerini de göstermiştik. Mavi ve pembe. Şöyle lacivert rengini de bulduk.
yirmi beş lira. İki bölmeli değil mi bunlar? Evet şöyle.
İki bölmeli yirmi beş lira.
Bak pembesi ve mavisi de burada.
Mavi var.
Evet, onları da göstermiştik zaten.
Zaten göstermiştik de. Şöyle gene de görmeyen arkadaşlar varsa bir kez daha gösterelim. Şöyle pembe. Güzelmiş. yirmi beş lira bir fiyatı var.
Hı hı.
İki bölmeli.
Tamam. Şöyle onu alayım ben.
Şöyle güzel bir saklama kabı gelecek arkadaşlar. Şeffaf. on beş litreymiş. Fiyatı da yüz otuz dokuz lira. Bunlar da yeni gelecek. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. Bak güzel bir kutu.
Değil mi? Şeffaf.
Bayağı şey sar buna ya. Oyuncak kutusu yaparsın.
on altı litre mi dedim? on beş, on beş litre.
on beş. Hı hı.
Yani bayağı büyük. Peşkirler de gelecek arkadaşlar. Gelecek hafta gelecek ürünlerden otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da A yüz bire geliyor böyle. Bir kırmızı, iki tane de yeşil. Bu şekilde. Ölçüleri ne bunun?
Aynen, ben de ona bakacaktım. Merak. otuza elli.
Göremem. Ha, otuza elli.
otuza elliymiş.
Ha, otuza elli. Güzel ama şey olarak dokusu güzel şöyle. Şöyle Kiwi'nin çubuk blenderı da gelecek arkadaşlar. Bu da hmm, beş yüz T L gelecek haftanın ürünü.
beş yüz T L.
Bunu da erkenden bulduk.
Şunu gördün mü? Şu rengi de var.
Ha, bak bir beyaz rengi geliyor. Bir de şöyle siyah rengi gelecek. Bunları da erkenden bulduk sizler için. beş yüz lira fiyatı var. Zaten söylemiştik. Bu şekilde. Bunlar Solingen'in, e, Solingen'in bıçakları arkadaşlar. altı adet. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle beyaz rengi var. Siyah var ve gri var.
Şöyle göstereyim. Fiyatlarını da söyleyeyim. yüz doksan dokuz.
Hmm, ama güzel mi acaba bunlar? Kullanıyor musunuz arkadaşlar bunlardan? Bu marka iyi mi? Herkese bir fikir olur. Bize de yazarsanız biz de memnun oluruz. Biz de almayı düşünüyoruz. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Cam pipet altılı otuz lira mı?
Aynen otuz lira.
otuz lira. Bak bunlar da bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire gelmiş. Şöyle.
Alayım mı şunu be?
Al.
Üsttekine. Şunu.
Göstersek mi bir? Neyini göstereceğim?
Olur. Bir tane çıkarabilirsen. En azından şeklini belki.
Şöyle şöyle bak. Bu şekilde.
Aa, gel gel.
Bu şekilde bak.
Böyle göster.
Lastikler.
Aha şöyle.
Bir haftanın ürünlerinden, yeni gelecek ürünlerden şöyle ikili Gondol marka, fiyatı yetmiş dokuz T L'ymiş.
Hı hı.
Şeylerini, ölçüleri yazıyor mu?
Bakayım. Yani göremedim sanki ama.
Hmm.
Dur bakayım, ha yazıyor.
Yazıyor değil mi?
Ee, bir nokta altmış litre.
Hmm. Şöyle var bir tane. Bir saniye.
O da üç katlı mı?
Bu üç katlı, dört katlı herhalde.
Alt. Dur bakayım.
Kaç katlı ya?
üç katlı, üç, üç. dört, dört pardon.
Üç kat, dört katlı. Bu da var böyle gondolun.
Onlarınki daha küçük değil mi bölmeleri?
Bunlar daha küçük bak.
Bakayım. Şu altında yazıyor bak. Şu en altında var ya, kaç mililitre oldu. Evet, orada yazıyor.
Hı, tamam. Şurada yazalım. Bakalım.
sıfır nokta yetmiş beş litreymiş o da.
sıfır nokta yetmiş beş litre. Tamam. Bak yeni gelecek, gelecek haftanın ürünlerinden Tulu porselenler, tekli tulu porselenler de geliyor arkadaşlar. altmış T L'ymiş bu. Şöyle servis tabağı büyük olan. Küçükleri de aynı fiyat değil mi?
Hepsi.
Hepsi. Bak şu gördüğünüz ürünler altmış T L. Güzelmiş.
Bunlar da Paşabahçe'nin Beykoz çay bardağı altılı. Bunlar da gelecek hafta gelecek ürünlerden.
beş yüz T L fiyatı.
Şöyle bir bakalım mı? Aa, güzelmiş baksana model olarak çok tatlı. Şu tabakları da şöyle tırtıklı gibi. Bunlar da düz model. Güzel bence, değişik.
Şöyle yeni gelecek ürünlerden kavanoz taşıma kulplu beş litre. Şu yüz on dokuz. Bu da üç litre. doksan dokuz buçuk. Bak bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Yani bu kadar gösterebiliyorum çünkü burası biraz dar şu an.
Bunun fiyatı doksan dokuz lira. üç litre sanırım bu. Şöyle kapağını da kapatalım da elimizden düşüp kırılmasın. üç bin C C'ymiş şurada yazıyor.
Aynen, yeni gelecek ürünlerden bu da.
Ama çok güzel. Bak bunları da erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünleri. Şahane. Paşabahçe'nin şöyle ayaklı şeyleri geliyor. Bardakları Paşabahçe'nin. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı beş yüz elli T L. Şöyle bir gösterelim. Migros'a gelen şeylerden biliyor musun? O modellerden.
O model evet. Elsia.
Elsia modeli. Zaten burada yazıyor. C C'si de iki yüz altmış C C'ymiş. Bak bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. on beş liraymış bunlar. Şöyle. Bunları da bulduk. Bunlar güzelmiş. Gelecek haftanın ürünleri.
Bak bunlar da gelecek haftanın ürünleri.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı elli dokuz liraymış. Bir renklerine bakalım bunların.
Hı hı.
Ee, kırmızı var bir de şurada da onu nasıl çıkaracağız? En altta.
Boş ver.
Dur bakayım, çıkartabilirsem çıkartacağım. Şöyle bu var arkadaşlar. Çok güzel. Sizler için çıkarttım. En alttaydı bu, en güzellerini en alta koymuşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire gelmiş. kırk dokuz lira bir fiyatı var bunun. Bak üstüne bak. Onun bir de pembesi var. Onlara yetişemiyorum.
Şurada.
Mavi. Bayağı arkada. Bunlar da e, yeni gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk erkenden. Şöyle e, bambu sunum tablası da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. otuz beş santim şöyle. Bunlar da yeni ürünlerden. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Erkenden gelmiş A yüz bire gelecek haftanın ürünleri.
üç yüz elli T L.
yüz çarpı yüz. Yuvarlak oluyor bunlar. Bak şöyle bir tanesini göstereyim. Şu şekilde. Bundan biz almıştık. Bunlar gene gelmiş. Bak A yüz bire. Güzel oluyor bunlar. Şöyle borosilikat e, kupalar. Şöyle bambu kapaklı harfli kupalar da gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı kırk dokuz lira bir fiyatı var.
kırk dokuz. Hı hı.
Şöyle bak bir tane Y harfi geldi. Onu seçtim. Şöyle bir tane F geldi. İlk önce
Çeşit çeşit her harf vardır herhalde ararsan.
var D harfi.
Hı hı.
Şöyle. Bir de G harfi bak.
Çok güzel şeyler var.
Var var bir sürü. Gene Y. İki tane Y harfi var.
Değil mi? Hep aynı şeyleri sanki geliyor.
H. Bu şekilde. Şöyle cam bunun ıı, ürünü gelmiş arkadaşlar. Ne oldu?
Sıvı sabunluk metal.
Heh, sıvı sabunluk metal. Şöyle gösterelim biz size. Bunların standlı.
Standlı. Hmm, gelecek haftanın ürünü.
Bak.
Ee, biz erkenden bulduk. Bir de ne diyeceğim? Fiyatı da üç yüz otuz dokuz T L.
üç yüz otuz dokuz T L fiyatı var. Şöyle bir tanesini takayım. İkisini mi takayım?
Tak ikisini de çünkü daha güzel görünür. Kapak fotoğrafı için falan da lazım oluyor.
Hmm. Aynen şöyle.
Zaten biz aynı şekilde yerine koyacağız.
Tabii tabii gene aynı şekilde koyacağım. Çünkü başka türlü bunlar kutuya sığmaz.
Hı hı. Şöyle alalım mı?
Al şöyle.
Al anne sen.
Bak çok güzel ama değil mi?
Hı. Şöyle göstersem sanırım yeterli olacak.
Bak şunlar da gelecek hafta gelecek haftanın ürünleri. Has Cevher'in yirmi altı santim granit tavası da geliyor arkadaşlar.
üç yüz T L.
üç yüz T L bir fiyatı var. Bunu da erkenden bulduk. Bak çok güzel tavalar. Bayıldım bunlara.
Bak şu, dışı da şu şekilde bakır kahve.
Ben onun tenceresini de buldum. Şimdi onu da göstereyim.
Tamam, onu da gösterelim.
Böyle Has Cevher'in arkadaşlar ürünü marka olarak. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Erkenden bulduk.
yirmi altı santim.
Evet. Şöyle bir bakalım mı bu tencereye de?
altı yüz.
altı yüz T L bir fiyatı var. Şöyle bakalım. Ama bayağı kaliteli. Şöyle bakalım. Şu sizin daha net görmeniz açısından şöyle bak.
Hmm, güzel bu.
Güzel.
Alalım.
yirmi altı santim bak. Bunları biz arıyorduk.
Tut anne sen tut, bırakma. Evet. Yok, bırakıyorum ben, sen tut. Böyle.
Şöyle tutayım, bayağı ağır arkadaşlar.
Evet evet çok ağır.
Kalitesini de söyleyeyim. Güzel bir tencere.
Zaten granit diyor ya.
altı yüz T L. Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Yani herkese bir fikir olur. Bana da bir fikir olur. Ben de düşünüyorum böyle bir tencere almayı. Şöyle English Home'un çift kişilik lastikli çarşafları gelmiş. A yüz bire yüz altmışa iki yüz altmış üç çarpı yetmiş dokuz. Bunların fiyatları da üç yüz müydü?
üç yüz elli.
üç yüz elli T L. Bak ne kadar güzel.
Gelecek haftanın ürünü bu.
Evet, şu bir tane bu. Bir de şöyle tek kişilikler var. yüze iki yüz. Bunlar da tek kişilikli. Tek kişilik lastikli çarşaflı çarşaf. Bunun fiyatı neydi?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Şu çift kişilikler üç yüz elli. Tek kişilikler iki yüz elli. Böyle tulu, tulu porselen mi bu?
Aynen aynen.
Heh, yalan, yanlış olmasın. Yemek tabağı arkadaşlar. Bunlar altmış T L. Kaç santim bunlar? yirmi falan galiba.
Vallahi etiketi yok, göremiyorum ama yeni gelecek ürünlerden onu söyleyebilirim.
Yemek tabağı. Evet. Evet. Yeni gelecek, gelecek haftanın ürünleri.
Hı hı.
Gelecek hafta gelecek ürünlerden. Şöyle kase de var.
Hı hı.
Bunları size bir gösterelim. Çok güzel ürünler. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle kavanozlar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Erkenden bulduk. Bunu da bizim A yüz bire gelmiş. bin gram bin gram.
Hı hı.
E, fiyatı neydi?
yirmi.
yirmi T L. Bak kapaksız ama bunlar. Kapakları ayrı şekilde satılıyor. Onu da görürüz. Bunun bir de küçüğü gelecek.
üç boyu gelecek. üç. Bu bir tanesi.
Evet, üç boyu gelecek. Evet, evet. Bu bir tanesini bulduk. Diğerlerini de bulunca göstereceğiz size. Standlı e, sıvı sabunluk var ikili. üç yüz otuz dokuz lira.
Yeni gelecek ürünlerden bu da.
Bu da yeni gelecek. Gelecek haftanın ürünü.
Oraya koysana ya. Şimdi burada yer yok.
Ha, tamam, şuraya koyalım.
Tamam.
Ben onun şunları da takı vereyim. Daha güzel görünür. Yoksa güzel olmaz. Şöyle. Hı. Şöyle. Bak çok hoş.
Hmm, çok güzelmiş. Ama bunların biri niye Anya'ya biri Konya'ya bakıyor? Dur.
Ne bileyim ben, öyle koymuşlar.
Şöyle olsun.
Ha, tamam.
Heh. Şöyle mesela daha güzel görünüyor.
Hmm, çok güzel bunun.
Cam.
Evet, cam olması güzel. Bir de bunun beyaz rengi de vardı.
Onu gösterdik diye hatırlıyorum aynen.
Evet, onu gösterdik. Şimdi bu siyahı da bulduk. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bunlar da bunları da erkenden bulduk. Ee, buzluklar otuz dört lira mıydı?
Aynen öyle.
otuz dört lira bir fiyatı var. Şöyle size göstereyim. Arkası şöyle, önü böyle. Bir de onun şöyle bir rengi var. Üç rengini bulduk.
Ay çok güzel.
Çok tatlılar. Şu buzlukların güzelliğine bakar mısınız? <clears throat> Mini e, çöp kovaları da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bak ne tatlı. Bunları da bulduk. otuz dokuz buçuk lira bir fiyatı var. Şunu bir göstereyim.
Bir şöyle tutayım mı ben?
Tut tut. Kaç litre dedin?
bir nokta bir.
Heh, bir nokta bir. Bir de onun şöyle pandalı var. Siyah beyaz.
Ayıcıklı ve böyle pandalı var. Siyah beyaz.
Hmm, çok tatlıymış.
İki farklı renk gelecek zaten. İkisini de bulduk.
Evet, çok tatlı bunlar ya. Mutfak tezgahlarının üstünde kullanılır.
Aynen.
Çok, evet, güzel güzel.
Yerde kaplaması güzel. Şöyle yola tutalım istersen.
Hı.
Aha, böyle çok güzel oldu.
Şöyle şunları da göstereyim size. Desenli pipetli bardaklar geliyor. Kaç cc bu?
altı yüz altmış yazıyor.
Hı, altı yüz altmış cc. Şurada çubukları da var. Şunları göstereyim size detaylıca. Bak ne kadar güzel.
Gelecek haftanın ürünleri kırk dokuz buçuk.
Heh, kırk dokuz buçuk lira. Bunları da erkenden bulduk. Bunlar hep yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Yeşil, pembe ve mavi. Üç çeşit. Şöyle çok güzel kedi köpek e, maması şeyi kabı gelmiş arkadaşlar. Mama diyorum.
Ha bunlar şey zaten bak pakette satılıyor ikili. Şunlar da büyük ihtimalle şöyle şey, e, şey yapıyorsun yani kuruyorsun gibi hani monta.
He he. Hı hı.
Monta edeceğim.
Aynen aynen.
Hı hı, monte ediliyor.
Tahtaları da var. Şöyle bak, tahtaları da var.
Ben sana göstereyim olmuş halini. Şuradan göstereyim.
Ha, şuradan göster. Ha.
Böyle. Böyle yapılıyor. Monte edilip yan yana koyuluyor ikisi.
Ha. Şöyle değil mi? Şu şekilde.
Aynen. Şunun üstüne.
Tamam tamam. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok tatlılar ama.
Fiyatını bilmiyorum. Etiketini henüz koymamışlar. Bulursak gezeriz.
Hı hı. Evet, şöyle bak. Çok güzel şeyler, tabaklar. Kavanozlar da gelecek hafta. Gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. İki buçuk lira mı fiyatı?
Aynen. iki buçuk lira.
Aa, iyiymiş. İki buçuk lira bir fiyatı var. Bunu...
Ama hep aynı desen sanırım değil mi?
Evet evet.
Ekose kırmızı.
Olsun.
Güzelmiş.
Olsun. Bu renk de güzel bence.
Şahane. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bak şöyle pamuklu yuvarlak desenli paspas da gelecek. Bu da yeni.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüze yüz santim. üç yüz otuz lira değil mi?
Hı hı.
üç yüz otuz lira bir fiyatı var. Şu rengine bayıldım. Çok güzel, çok tatlı rengi var. Pembe.
Aynen çok güzelmiş.
Hı hı, çok güzel. Şöyle bak, minik kavanozlar da geliyor arkadaşlar. Bu kaç santim ya? Göremedim.
dört yüz yirmi beş C C on dört T L.
Hı, on dört T L. Baksana çok güzel.
Gelecek haftanın ürünü bu da.
Kavanozlar da çok şık.
Alayım mı? Bir resmini çekerim.
Al.
Şu, sen de şu sırada şunları söyleyebilirsin. Bu makaslar da yeni, kırk dokuz lira. Gelecek haftanın ürünü.
Tamam. Ha, bunlar
Desenli mutfak makası diye geçiyor.
hmm, çok tatlıymış bunlar.